Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere M X C borsasının on sekizinci M Day'i olan Solvent Protocol ne olduğunu, aynı zamanda da bu M Day'e nasıl katılım sağlayabileceğinizden bahsedeceğim. Eğer daha öncesinde M X C tarafında bir hesabınız yoksa açıklamalar kısmında bulabileceğiniz yüzde on komisyon indirimli linki kullanarak, e, hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son günlerde piyasa gerçekten güzel gitmiyor. E, bu noktada umarım bu M Day haberi bizim uzun zamandır beklediğimiz bir haberdi ve ufak da olsa sizi mutlu eder. Gelin şimdi Solvent Protocol'ün ne olduğuna geçiş yapalım. Solvent, N F T'leri damlacıklar olarak bilinen ve kullanıcıya anında likidite sağlayan değiştirilebilir tokenlara dönüştürmek için kullanılan bir platformdur diye bizlere anlatmışlar. Bu noktada N F T sahipleri elindeki N F T'leri satmak istediğinde ondan başka bir kullanıcı alasaya kadar maalesef bunu beklemek durumundalar. Bu noktada hı-, kullanıcıların, yatırımcıların hızlı ticaret yapmaları açısından bu tarz anlık likidite sağlayıcı bir platform olarak öne çıkmayı hedefliyorlar. Solvent Protocol'ün Twitter'ına geldiğimizde de, e, hem M X C tarafında M Day olarak hem de gate nokta io tarafında startup yaparak son olarak da Solanium üzerinde I D O'sunu gerçekleştirerek token satışını gerçekleştirecekler arkadaşlar. Burada da, e, gate nokta io ve Solanium tarafındaki satışın tarihlerini görebilirsiniz. Twitter'larında da yirmi altı binlik bir takipçisi var. Gelin şimdi sizlerle birlikte biraz da Solvent Protocol'ün sitesini inceleyelim. Burası Solana, yani bu proje Solana üzerinde çalışan bir proje olduğu için, e, cüzdan konusunda Phantom cüzdanı gibi, e, Solana ağı üzerinde aktif olan cüzdanları kullanarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve şu an beş farklı N F T serisinin burada listeli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz da tokenomiğinden bahsetmek istiyorum. Toplam token arzının yüz milyon adet olduğunu söylemişler bizlere. Ve M X C tarafındaki M Day için de ayrılan kısmı üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz dört S V T arkadaşlar. Şimdi tokenomi ile alakalı fotoğrafa baktığımızda burada takıma yüzde on sekizlik bir kısım ayırmışlar. Bu biraz daha az olabilirdi ama yine de çok yüksek bir sayı değil. Onun haricinde private sale ve seed sale'de, e, yüzde kaç tokenlarını sattıklarını ve son olarak da yüzde bir buçuk e, kısmını da public sale'da sattıklarını söylüyorlar. Toplam arzın yüzde bir buçuğunu hesapladığımızda da bize bir buçuk milyonluk bir token public sale'da satıldığı sonucuna geliyor. Bunun da üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz dört tanesi M Day tarafında satılacak arkadaşlar. Ve burada bu fotoğrafta bakabileceğimiz son şey de, e, dolaşım, yani direkt çıktığı zamanki dolaşım miktarının yüzde altı nokta doksan iki olduğunu bizlere belirtmişler.
E, halka açık satış fiyatı olarak bir S V T'nin sıfır virgül üç U S D T olacağını burada görüyoruz. Şimdi daha önceki M Day'lerden de hatırlayacağınız gibi iki farklı katılım şekli var. Trading Round ve M X Round. Burada ben size sıralama üzerinden gideceğim ve Trading Round'la başlayacağım. Trading Round için on Ocak iki bin yirmi iki Türkiye saatiyle on yedi otuzdan on iki Ocak iki bin yirmi iki Türkiye saatiyle on dört sıfır sıfıra kadar ki zaman diliminde spot, E T F ve marjin tarafında yaptığınız işlemler sonucunda, e, elde ettiğiniz işlem hacmi ile burada da bu işlemleri yaparken hangi, e, çiftlerin geçerli olduğuyla alakalı kısmı bırakmışlar. Siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. E, bunun üzerinden bilet alımlarına hak kazanacağız arkadaşlar. Trading Round kısmında toplam kazanan bilet sayısı bin iki yüz olacak. Her bilet için de yüz S V T'lik bir, e, ödül kazanılmış olacak. Şimdi sıfır virgül üç U S D T'den satılacağını düşündüğümüzde de, e, bizim cüzdanımızda otuz dolarlık bir M X token'ı bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Dondurulmamış şekilde. Yani M D'ye katılmanızın haricinde bir otuz dolarlık M D token'ının bulundurulması gerekiyor. Burada, e, alabileceğiniz biletlerle alakalı tabloyu incelediğimizde de az önce söylediğim tarihler arasındaki yaptığınız işlem hacmi on bin dolarla otuz bin dolar arasında olursa bir bilet, otuz bin dolarla elli bin dolar arasında olursa üç bilet diye, e, işlem hacminiz arttıkça alabileceğiniz bilet sayısı da artarak ilerliyor. Burada şunu da eklemeliyim ki örneğin siz beş bilet, e, aldınız yaptığınız hacim doğrultusunda. Bu beş biletin beşine de S V T token'ı çıkabilir. Birine de çıkabilir, hiçbirine de çıkmayabilir arkadaşlar. Bu tamamen kura ile alakalı bir durum. Şimdi, e, Trading Round ile alakalı kısımdan bahsettim. M X Round ile alakalı kısma geçelim. Burada, e, elinizdeki M X tokenlarını spot cüzdanında, cüzdanınızda tutmanız yeterli. Toplam kazanan bilet sayısı burada bin sekiz yüz olacak ve her kazanan bilet içinde yüz S V T token aynı Trading Round'da olduğu gibi devam edecek. Yani kazanan bilete yüz S V T token verilecek. Burada M X tutma ile alakalı bir güncelleme var. Birinci, yani ilk sırada olan ve en düşük katılım kısmı beş yüz M X ile bin M X ar-, kıs-, arasına düşürülmüş arkadaşlar. Eğer beş yüz ile bin arasında bir M X'iniz varsa bir bilet, bin ila üç bin M X'iniz varsa iki bilet alabiliyorsunuz. Bu noktada az önce anlattığım gibi biletlerin hepsine çıkma durumu, e, olduğu gibi hiçbirine de çıkmayabilir. Burası da şansla alakalı. Ve aynı şekilde burada bilet sayılarına gelmişken sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Önceki M Day'lerle kıyaslama yaptığımızda burada toplamda üç bin kazanan bilet olacak. on beşinci M Day mesela H T D M Day'inde dört bin beş yüz toplam bilet satılmıştı. Ee, onun haricinde on yedinci M Day'de üç bin to-, bilet satılmış, e, kazanan bilet olmuştu. Bu noktada, yani az önce kazanan biletlerden bahsettim sizlere. Bu noktada bu M Day'in de bunlarla kafa kafaya gittiğini söyleyebilirim. Kazanan bilet sayısı anlamında arkadaşlar. Ee, aynı şekilde şunu da ekleyeyim. Siz burada hem Trading Round üzerinden giriş yapabilirsiniz, bilet alabilirsiniz, hem de M X Round tarafından. Yani bu konuda bir herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. Şimdi, e, bu bilet alma sürecinden kazanma sürecine kadar ki olan kısmı inceleyelim.
Bilet çekilişi on bir Ocak iki bin yirmi iki Türkiye saatiyle üç ile on iki Ocak iki bin yirmi iki Türkiye saatiyle öğlen ikiye kadar devam edecek. Bu süreçte elinizde tuttuğunuz M X tokenları ya da, e, trade yaptığınız hacim ile bilet almanız gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş sonuçları on iki Ocak iki bin yirmi iki Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfırda açıklanacak. Bunu burada belirtmişler. Kontrol etmek için de M X C'de M D sayfasını ziyaret edebilirsiniz diye de eklemişler. Takas zamanı için arkadaşlar az önce de söylediğim gibi kaza-, kazanan biletler için M X token'ı ile ödeme yapılacağı için cüzdanınızda ekstradan bir otuz dolarlık M X olması gerekiyor. Bunun kaç adet M X'e denk geldiğini de dokuz Ocak ile on bir Ocak arasında aldıkları ortalama M X fiyatına göre belirleyecekler. Çekiliş yöntemi için de, e, ra-, rastgele olduğunu belirtmişler. Herhangi bir başka durum yok arkadaşlar. Sizlere, e, şöyle bir şey daha, daha belirtmek istiyorum hemen. Ekstra avantaj olarak M D'ye katılan çekiliş etkinliğinin kriterlerine uyan tüm katılımcılara on U S D T vadeli işlem bonusu verilecek arkadaşlar. Ve bu noktada hemen şöyle kısa bir hesap daha yapacağım sizler için. Burada bin sekiz yüz, burada bin iki yüz kişi kazandığında toplam üç bin, e, bilet kazanacak. Ve her bilet için yüz S V T token verileceği için toplamda üç yüz bin adet S V T token biletlere ayrılmış olacak. Geri kalan kısım ise M D'ye katılıp kazanamayan bilet sahiplerine dağıtılacak arkadaşlar. Onu da burada matematiksel olarak sizlere anlatmak istedim. Ee, onun haricinde son olarak ufak bir detay da şöyle ki klasik bir şekilde bilet alabilmeniz için K Y C doğrulamasını tamamlamanız gerekiyor. O yüzden bu detayı da önemli olduğu için belirtmek istedim. Genel olarak bu M D için anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese izlediği için teşekkür ederim. İyi günler.